Herkese merhaba, herkese selam tekrardan kanalıma ve benim videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Yepyeni bir ders çalışma günlüğü çekiyorum ve bu ders çalışma günlüğümüzün konusu da dershaneden sonra nasıl ders çalıştığımla alakalı. Bence gayet güzel bir konuya sahip ve aslında çoğu kişinin de, yani çoğu kişi dedim hani bazı kişilerin en azından, bir dakika saçımı düzeltmem lazım. Bazı kişilerin de en azından sorduğu bir soruydu. Dershaneden sonra nasıl çalışıyorsun, çalışabiliyor musun? Eğer ki böyle normal bir dönemdeysek dershaneden sonra asla çalışmıyorum. Dizi film kitap, dizi film kitap yapıyorum ama bu hafta geri kalanında benim dershane günlerim çarşamba, cumartesi, pazar, perşembe, cuma ve cumartesi üç tane denemem var. Ve hikaye ünitesindeki yazar eserler bende çok yok. O yüzden çok fazla bir şekilde çalışmam gerekiyor. Çoğunu bilmiyorum. Çünkü zamanında okuldaki sınav için çok azını ezberlemiştim. Şimdi dershaneden geldim. Çantamı da aldım. <laughs> Oturdum masanın başına ve şu anda da saat görebiliyorsunuz yirmi yirmi bir geçiyor. Hemen çıkartayım okul eşyalarımı. Şimdi yapmam gereken şeyler, acayip bir test yığınım var burada ama bunların tamamlanması daha sonra ya. O yüzden sıkıntı olmaz bence. Deneme sınavında trigonometri falan çıkacak ama ben analitik çalışıyordum uzun zamandır. Şimdi bugün neler yapacağız? Bugün felsefe yapacağız. Şu an çok mu karanlık oldu? Bugün biraz felsefe yapacağız. E, felsefe yapmamızın sebebi de ödevimizin olması. Hem slide ödevimizin hem de normal ödevimizin olması. Daha sonrasında ise edebiyat yapmayı istiyorum ve şu şekilde benim e, denemelerim var. Şöyle daha öncesinden girdiğim. Bu denemelerin bir ne denir ona? Analizini yapmak istiyorum. Buradaki edebiyat yanlışlarıma bakmak istiyorum. Bugün matematik çalışmayacağım. E, çarşamba günleri gerçekten matematik çalışmak istemiyorum çok fazla bir şekilde. Aslında İngilizce ödevim de var bugün. Bilmiyorum. Gittiği yere kadar yapmak istiyorum ve yoğun bir şekilde çalışmak istiyorum. Şimdi ilk başta büyük ihtimalle felsefe metin analiziyle başlayayım diye düşünüyorum. Çünkü en önemlisi o, yarın ödev ve yapmadım ve yedi tane metin var ve ayrıca slide ödevim de var. Ee, <laughs> yani çok tehlikeli sular. Çok işte bu kitap vardır diye düşünüyorum zaten. Şöyle şuradaki sondaki bütün metinlerin analiz kısmı var. Birazını bugün başlasam yarın sabahta devamını hallederim diye düşünüyorum. Dershane günlerimi söyledim. Çarşamba, cumartesi, pazar. Yani çarşamba ve e, cuma, aslında cuma günleri de dershanem var. O gün ya soru çözümü oluyor ya sınavımız oluyor ya biz Hüsnü Ali beraber kütüphaneye gidiyoruz. E, o tarz şeyler oluyor. Şimdi ben neyle başlayacağım? Ben ilk başta felsefeyle biraz başlayayım. Biraz da slaytı hazırlayayım. Daha sonrasında ise edebiyat yapayım. Daha sonrasında bilmiyorum. Belki bu kadarla yetinebiliriz bile. Kahve hazırlamam lazım kendime. Kahve yapayım. Daha sonrasında hemen ders çalışmaya dönelim.
Ortamımı kurdum. Bir de şurada bir şarkı açarsak eğer ki bir modumuzu yakalayabilirsek. Bu benim Spotify hesabım. Şu şekilde göstereyim şurada. Felsefe ödevim, defterim, narım. Nar ve kahvenin uyumu bu arada dünyanın en güzel şeyi ve en güzel kupalarından biri. Saat dokuz neredeyse ve ben başlıyorum. Genelde hani ders çalışırken şey yapıyorum ben. Hani e, ilk başta ders çalışıp daha sonrasında yatana kadarki zamanımı dinlenerek geçiriyorum. Ama dershaneden geldikten sonra dinlenip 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 daha sonrasında yatana kadar ders çalışıyorum. En mantıklı yol bu olduğuna karar verdim. Eğer ki siz de dershaneye gidiyorsanız bu yolu deneyebilirsiniz. Çünkü zaten dershaneden çıktıktan sonra ders çalışmak çok zor. Bu şekilde yaptıktan sonra çok daha kolaylaşıyor. Bu yolu da deneyebilirsiniz. Ben ödevimi yapmakla başlıyorum. Evet, selam. Işık azıcık kötü. Şimdi toplamda kaç dakika oldu biliyor musunuz? otuz dört dakika oldu. Şöyle göstereyim. otuz dört dakika oldu ve otuz dört dakikada yedi tane metni hallettim ve daha sonrasında uf, tutamadım. yedi tane metni hallettim ve daha sonrasında ise slide ödevimi hallettim. Slide ödevini biraz kötü yaptım. Yani kötü yaptım demeyeyim de güzel yaptım yani her zaman gibi yaptım ama işte hani çok fazla konu hakkında bir bilgim yok. O yüzden slide'ı tekrar ve tekrardan iyice okumam gerekecek. Şimdi ise edebiyat çalışmaya başlıyorum. Edebiyatta ne yapacağımı zaten söylemiştim. Narım ve kahvem de hala bitmedi otuz dört dakika içerisinde. Ee, ilk başta arkadaşımın attığı özetlerden bakacağım. Daha sonrasında burada difte birkaç bir şey var. Bunlara bakacağım. Yani denemelerde hani üç tane denemede de hangileri daha çok çıkmış onları bakacağım. Biraz ders çalışma günlüklerinde fazla konuştum fark ettim. O yüzden bunu kısmaya karar verdim. O yüzden aralara fazla girmeyerek ders çalışma kısımlarını daha fazla tutmaya çalışacağım. Bakalım hangisi daha fazla hoşunuza gidecek. O zaman başlayalım.
O kadar yoruldum ki. Gerçekten kafam <laughs> patladı. Deneme odaklı çalışmak çok zor. Şu an hem dershaneden sonra nasıl çalışıyorum hem deneme odaklı nasıl çalışıyorum. Şunlara bakın. Full yazar eser, full yazar eser. Şu üç denemede, üç demeyeyim. Gerçi şu çünkü ilk denemenin hikaye ünitesi yoktu. Şu iki denemenin full özetini, Betül'den aldığım ders notlarını, defin özetini. Işık biraz çok parlıyor. Full yani böyle de daha doğal olduğunu umaraktan devam ediyorum. Şu anda bir saat yirmi altı dakika çalışmışız ve bittim ya, bittim. <laughs> Çok yoruldum. Çok büyük bir ikilemdeyim ne yapsam konusunda. Ama kafam hiç İngilizceye verebileceğimi düşünmüyorum. O yüzden büyük ihtimalle çantamı hazırlayıp kitap okuyacağım. Bence şu anki verebileceğim en iyi karar bu. Yani kitap okumak şu anki kararım. Yoruldum. Uzun bir yerden sonra verim aldığımı hissettim ama o yüzden çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Bir de analitik e, ve şiir çalışacağım. Onu da bu hafta sonu çalışacağım. Acayip güzel bir şarkı dinliyorum. Madrigal'in Neden diye sorma şarkısı. Dershaneden sonra bir saat yirmi altı dakika çalışmayı ilk okul başladığı zaman yaptım. Ondan sonra bir daha hiç yapmamıştım. Tebrik ediyorum kendime. Şimdi biraz kitap okuyacağım. Ee, okuyacağım kitabı da göstereyim bir dakika. Yalnızca Sıkıcı İnsanlar Kahvaltıda Parlar adlı Oscar Wilde'nin kitabı. Ben bu kitabı ilk sipariş ettiğimde böyle daha normal bir kitap gibi zannetmiştim ama içi tamamıyla, eğer ki Aforizmalar serisini okuduysanız aforizmalar gibi. Şimdi de o yüzden bunu okuyayım, okumaya karar verdim. Biraz başlayacağım, sonra yarın da devam ederim.
Evet, videonun kapanışını yapmak için geldim. Eğer ki buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ediyorum. Ve siz dershaneye gidiyor musunuz ya da dershaneden döndükten sonra nasıl çalışıyordunuz, çalışıyorsunuz ya da okuldan sonra nasıl çalışıyorsunuz tarzında soruları aşağıya yazıyor olacağım. Size cevaplayabilirsiniz. Ee, okuldan sonra nasıl çalıştığımla alakalı bir videoyu geçen senelerde çekmiştim. Ama tekrardan okuldan sonra nasıl çalıştığımla alakalı bir video çekmemi isterseniz eğer ki ya da okuldan sonra neler yaptığımla alakalı bir video çekmemi isterseniz onu da aşağıda yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Ve bu şekilde videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve video hakkında veya kanalım hakkında herhangi bir düşünceniz, öneriniz, fikriniz, yorumunuz varsa onu da aşağıda yorumlar kısmına belirtebilirsiniz ve ayrıca kanalım videolarımı arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz ve umarım ki tekrardan en yakın zamanda görüşebiliriz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.